MP sprey sür diyor. Yani motorumuzu boyattıracağız. Bu işin raconu 2 yıldızdan 1 yıldıza düşürdük en azından o şeyi alarak, yıldız işaretini alarak. Ve boyacıya geldik. Aranma seviyesinden kurtarmak için 100 dolar. Görev geçildi. Abi şu şarkı efsane ya. 250 doları kazandık. Gündelik kıyafet North Point alışveriş merkezi başı teslim edildi diyor. Tamam. Görevleri yapmaya devam edeceğiz. Motorun rengi kahverengi oldu. Kötü oldu biraz. <clears throat> Of. En sevdiğim ama yavaş bu ya. Cross. Bir devir saati bir göstergesi var şeyinde.